Herkese selam arkadaşlar. Ben Akat. Bugün sizlerle birlikte az önce kasma durumları olduysa özür dilerim. Ee, bugün sizlerle birlikte rengimden de anlayacağınız üzere hani emojili şöyle bir şey var ya. Şu çark. Şimdi bu çarkta hangi karakter var? Bu karakter. Şimdi şunu açayım da sonra göstereyim bir. Ne olduğunu ne olduğunu inanamayacaksınız. Destansı geldi. Paramızı da aldık. Bakın. Aha işte bu. Karakter bende var. Mitik karakter. İki tane mitikim var. Bunu da bugün alacağız. Yani bence güzel oldu. Bugün bununla birlikte he, bir de şeyi de aldık. Efsanevilerden göstereyim. Bu, bu da çıktı. Sonra buradan bu, bu nadirden de bu. Ama ben mitiki, mitikle oynuyorum. Yani bununla. Bir de şöyle bir şey var bende. Bakın efsanevi, yani şuradan. Efsanevi. Bakın. Hop. Para dağıtıyor. <laughs> Hatta şöyle bir video yapayım mı? Dur. Bak. Tam sırasında şey yapmam lazım. Bak. Oldu mu ki? Kayıtta siz bakarsınız. Burada gerçekten yani bu benim hesabım. Hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi Onipo. Her şey böyle. altı kere oyunu kazanmışım bakın. Bir tanesi sevincimden dolayıydı. Sona kadar kalmıştım sevincimden dolayı. Evet. Bugün bu karakterle birlikte e, bunu tekrar oynayacağız. Bu arada ben çok kanalıma bakmıyorum ama umarım abonemiz fazla olmuştur. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. <coughs> Çarkı bıraktık orada, hala dönüyordur. Mitik karakterimizle oynayacağız. Bu karakter şu an şeyde bile yok. Ee, neydi onun adı? Hmm, adını bilmiyorum ama bir tane Fall Guys oyuncusu var. Benim yaşlarımda değil. Kocaman adam bildiğin. Zengin fakir Fall Guys videoları çekiyor. Hatta Brawl Stars videoları bile çekiyor. Onda bile yoktur şu an bu karakter. Mitik karakter. Woohoo! Evet. Çok mutluyum şu an. Çünkü bu karakteri gerçekten çok istiyordum. Bakın nasıl geldi biliyor musunuz? Bir kere çevirdim bu çarkı. O çarkı. Tam kötü karakter çıkacakken oh oh dedim. Sonra mitik karakterimiz çıktı. Öyle bir şey oldu. Hop. Pardon. Oha! Köşede miydi? Köşeden öldürdü beni. O zaman bu olmuyorsa biz de turnuvaya gireriz. Biz biz. Giremeyiz. Biz biz. Biz biz. Biz biz biz. Bizi biz bizi aldı. Bu karakterle her şeyi yapabilirim. Yani şu an aralarından en sevdiğim karakter bu. Tamam mı? Bir de teklif al var ya arkadaşlar. Şu teklif al var ya. Bu hiçbir işe yaramıyor. Ben denedim. Oyunu kazanıp kazanıp durdum. Kelime oyununu. Hiçbir şey vermiyor. Söyleyeyim. Yani. O zaman bir video daha yapalım. Video içinde video. <laughs> Dur. Bakın. Şöyle kendimi bir kırmızıya şey yapayım. Bakın kırmızı renkteyim. Sonra sonra sarı renkteyim. Oha, değişti. Maviye tıklarsam. Yuh, bu ne? Abi ne? Neyse. <laughs> Tabii hep buradan seçe seçe yaptım. Bakın. Seçe seçe yaptım. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Herkese bay bay. Abone olun.